Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde balık yeme oyunu yapacağız. Bunun için hemen karakterlerimizi oluşturmaya başlıyoruz. İlk önce kediyi siliyorum. Yerine e, bir tane normal balık karakteri ekleyeceğim. Hayvanlara geçtim. İstediğim bir tane balığı alıyorum. Şunu aldım. Biraz küçültüyorum. Bu balığın sağa sola gitmesini sağlayacağım. Bir de köpek balığı olacak. Köpek balığıyla da bu balıkları, burada oluşturduğum diğer balıkları yeme işlemini yapacağım. E, hemen köpek balığımızı da ekleyelim. Evet. Bir de bir tane daha balık ekleyebiliriz ama onu biraz sonra ekleyelim isterseniz. Sahnemizi ayarlayalım. Arka planımızı hemen değiştirelim. Şurada bir su altı arka planı vardı. Evet, şunu alalım mesela arka plan olarak. Evet, şimdi e, küçük balığımıza gelip hemen kodlarımızı yazmaya başlayalım. Bunun kodlarında ilk önce olaylar tıklanıncayı koyuyoruz yine. Yeşil bayrak tıklandığı zaman bunun hareketine başlamasını istiyorum çünkü. Ee, sürekli tekrarla diyorum ve sağa sola gitmesini sağlayacağım bunun. on adım git dersem eğer bulunduğu yöne doğru gidiyordu. Ve kenara geldiysen sek dediğim zaman tam ters yöne doğru gitmeye başlıyordu. Şunu hemen on adımı dört adım olarak değiştirelim ve kenara geldiysen sek komutunu da ekleyelim. Burada yapmamız gereken bir diğer özelliğimiz de balığın ismini değiştirip küçük balık diyelim buna. Küçük balık. Bir de şu dönüş izinlerinden ortadakini seçmemizdi. Yani sadece sağa sola dönmesini seçmemiz gerekiyordu. Bu yüzden buna da tıkladım. Evet, şimdi bu balığı çalıştıralım. Bakalım hareket ediyor mu? Evet, geriye doğru da döndü. Tamam, şu anlık bu balığımız tamam gibi gözüküyor. Hareket kısmı tamam gibi gözüküyor. Ee, diğer köpek balığına da geçip hemen bunun da ismini değiştirelim. Köpek balığı olarak yapalım. Ve bunu e, sürekli olarak mouse'umuzu takip etmesi gerektiğini söyleyelim. Tıklanınca sürekli fare okuna git komutunu kullanıyorum. Şimdi buna evet, fare okuyla sürekli olarak fare okunu takip ediyor şu an. Ama balığın üzerine geldiğim zaman balık yeme işlemi yapmıyor. Onu da yapabilmek için yine balığa geçiyorum ve diyorum ki eğer eğer köpek balığı bana değdiyse köpek balığı bana değdiyse ortadan kaybol diyeceğim. Gizlen diyeceğim. Bir önemli kuralımız var. O da şu. Eğer herhangi bir yerde bir karaktere gizlen dediysek oyun başlangıcında ya da başka bir durumda onu tekrardan göstermemiz lazım. Ama genel olarak oyun başlangıcında göster dememiz lazım. O yüzden tıklanıncanın hemen altına görün komutunu eklemem gerekiyor. Şimdi başlattım tekrardan. Balıkla üzerine gittiğim zaman diğer balığı yemiş oldum. Tekrardan başlattığımda balığım tekrardan gelmiş oldu. Şimdi burada bir de puan eklemesi yapalım.
Bunun için de bir değişken oluşturuyorum. Bunun adını da puan olarak değiştiriyorum. Ve gizlenmeden önce puanımı bir arttır diyorum. Şimdi bir daha kontrol edelim. Gittim, yedim balığı ve bir oldu. Tekrardan başlattım. Yine bir puanım. Tekrardan yedim ve iki oldu diye devam ediyor. Ama benim oyun başlangıcında puanımı tekrardan sıfır yapmam lazım. Çünkü kaldığım yerden devam etmemesi lazım. Oyuna her yeni başladığımda puanımın sıfırlanması lazım. Tıklanıncanın altına puan sıfır olsun diye yazıyorum. Ve iki puanım tekrardan sıfır oluyor. Evet, bu balığı yiyelim. bir oldu. Oyunu başlattığım zaman tekrardan sıfır oldu. Şimdi bu köpek balığının ağzını açıp kapatmasını da yapalım ki biraz daha inandırıcı olsun işte. Kılıklarına geldim. Şu kılığımı ben istemiyorum. O yüzden bunu kaldırdım. Ve gelip tıklanıncadan bir tane daha oluşturuyorum hemen. Kontrole geliyorum. Sürekli diyorum. Görünüm sonraki kılık diyorum. Yani şu iki kılık arasında sürekli gidip gelecek. Ama çok hızlı olacaktır şu an. Birazcık yavaşlatmam lazım. O yüzden her kılık arasındaki bekleme süresini sıfır nokta üç saniye olarak değiştiriyorum. Şimdi bakalım. Evet, balığımız ağzını açıp kapatıyor çok güzel bir şekilde. Ve gidip diğer balığı yiyebiliyoruz. Yine puanım bir oldu gördüğünüz gibi. Şimdi burada yapacağımız son olayımız da bu balık gibi birkaç balık daha yapalım. Onun için hemen tekrardan gösteriyorum balığımı ve bunun kopyasını oluşturuyorum. Bir kopya daha oluşturalım. Bir tane daha oluşturalım. Dört tane olsun. Hatta beş tane olsun. Bir tane daha oluşturalım. Şurada olsun bu da. Evet, şimdi gidiyorum. Balıklar zaten otomatik olarak ko- kopyaladığımız için kodlarıyla beraber kopyalanmış oluyorlar. Hatta puan sıfır olsun, puan bir olsun komutları da içine gelmiş oluyor. O yüzden ben gittiğim zaman balıkların üzerine yeme işlemini otomatik olarak kendisi zaten yapıyor. üç, dört, beş puanım oldu ve tam puana ulaşmış oldum şu an. Bugünkü dersimizde balık yeme oyununu yaptık. Ee, daha sonraki derslerimizde oyunlarımıza devam edeceğiz. Bugünlük dersimiz bu kadar. İyi günler.